Arkadaşlar günaydın, merhaba. Yeni bir balık avından sizlere merhaba diyorum. Burası Teos Marina. Bugün kalabalığız, 8 kişiyiz. Gop İsmail, Gop Tamer ve diğer arkadaşlarımız da var. Onları tanıtacağım. Hüsnü var, Sedat var, Hazar var, Burak var, kaptanımız Mehmet var. Teknemiz çok büyük, konforlu, lüks bir tekneye geldik. Bakalım çok şeyler bekliyoruz. Umarım ki size bugün iyi balıklar göstereceğiz. Lütfen takipte kalın ve beğen tuşuna ve de abone ol tuşuna basıyoruz.
3 gün sonra YouTube'da.
Şurada, şurada abone, şurada, şurada veya burada.
Var. Kendi kanal şeyi var.
Çok seviyor beni, ne yapsın?
25 senedir kurtulamadım. Derdim böyle olsun, boş ver.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi takımlarınızın her an hazır olması lazım. Denize çıktığınız zaman yedeği de olması lazım. Kasnak var. Daha kasnaklarımız dolu. Göreceksiniz. Kamışlarımız, iğnelerimiz hepsi bol miktarda var. Çünkü balık geldiği anda eksik bir parçanız varsa üzülürsünüz. O yüzden her şeyinizi zamanında tamamlayınız.
O bastı. Onun birini yukarı alalım, oturacak yeri yok orada çıkacak. Doğru. Bak bu şeyleri hazır bağlatırım.
Arkadaşlar taze sardalyayı alıyorsunuz. Kafasını ve kuyruğunu kesip bunları bu şekilde hazırlıyorsunuz. Çupra özellikle taze sardalyayı sever. Yani büyük balıklar için ideal bir şeydir. Avlanma yemidir. Ama taze olacak ve kuyruklarını ve şeylerini daha sonra denize atacağız.
Hazar Yunanistan'a geldik Hazar.
Balık sürülerini oraya çağırmaya çalışacağız bölgemize. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıkçılık hep çalışma gerektiriyor.
Hazar Yunanistan'a geldik Hazar.
Ne kadar çalışırsan o kadar ekmek var bu işte.
Yunanistan'a geldik. Karşıyaka'dan Yunanistan.
Pardon, balık var.
O kadar yakın. Çekme, ben buradan o kadar yakın alırım.
Arkadaşlar burası ortalama 68 metre. Sabah suyumuzu burada yapacağız bir yarım saat, bir saat kadar. Balığın durumuna göre.
Mercan'a gidiyorsan 60'tan aşağı gitmeyecek.
Yüksek muhtemelle mercan ve çupra çıkar. Duruma göre yerimizi değiştiririz. Herkese rastgele.
Evet arkadaşlar, ilk durduğumuz yerde pek bir şey bulamadık. Farklı bir yere gidiyoruz. Ve gün doğumunu da şu anda görüyorsunuz. Harika bir hava. Sıcaklık mükemmel. Güneş. Arkamızdan gördüğünüz gibi güneşi görüyor musunuz? Güneşi gösterelim. Harika bir pazar sabahı. Umarım iyi bir av geçeceğini umuyoruz ama tabii ki deniz bu. Verirse ya nasip, vermezse ya nasip demişiz.
Bayağı büyük.
Hadi kuzum, hadi kuzum. He. Güzel güzel çek. Boş değil o, çek.
Ahtapot.
Yürü be koçum be.
Kafes alacağız mı?
Dur bekle.
Ahtapot aldı ha. Ahtapot aldı vallahi.
Alsın ya. Kim o, ne alırsa.
Kolum ağrıdı ya.
Bir sotesi güzel olur usta. Bir de salatası.
Hadi geçmiş olsun.
Ahtapotun. Bir sotesi güzel olur.
Sen balık yakalamışsın kanka, o senin balığa dalmış.
Aynen balığa dalmış.
Oo. Bakalım. Gösterelim.
Of kolum ağrıdı lan.
<laughs>
Şuna bak şuna. <laughs> Nasıl gidiyor bak, nasıl yürüyor.
Hazar hemen çek fotoğrafını.
Bak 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 nasıl yürüyor bak. Hadi onu at ya. Günah o ya.
Bana sarma birader. Ben tutmadım seni. O ne ya?
Hadi usta balıkçı, usta usta hadi. Ne gelsin? Söyle bir gel sen söyle.
Evet, biraz önce yakaladığımız yavru ahtapotu atacağız denize. Yavru balık ve bilimum hayvanları yemiyoruz. Hoşça kal, güle güle.
Nasıl gidiyor bak nasıl.
Yine bizim oğlan Hazar. Ne çekiyorsun Hazar sence?
Abi geliyor, ayna da verdi.
Aynada verdi. Oo evet. Bir mercan gibi gözüküyor.
O ne ya?
Oo güzel bir mercan.
Of.
Güzel bir mercan.
Gel bakayım buraya.
Maşallah maşallah maşallah. Harikasın.
Güzel bir balık geldi.
Tebrikler. Tebrikler. Gop İsmail, sizde ne durum?
Niye?
Bizde bir tane kolyoz var. Aldık. Onun haricinde durduk.
Baksana maşallah ya.
Baksana baba.
Bak oğlum geliyor. Pazar.
Sen de mi?
Geliyor bir şeyler oğlum.
Yapıştı.
Bu ne bu? Oğlum 3 tane.
Hop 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 hop. Geldi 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 geldi. Geldi. Mercanlar. Kolyozlar.
Ve de oltalar.
İsmail ve boş olta.
<laughs> Ve oltalar.
Aferin Gop İsmail.
Evet.
Evet bakalım bir balık geliyor ama.
Bakalım şimdi ne çekiyor, ben de çok merak
Mercan da olabilir. Her şey olabilir. Çaparla şey yapıyoruz. Evet, ayna verdi. Aşağı bakalım.
O 2-3 tane var kafadan.
Evet, çapari de.
Oo, 1, 2, 3, 4, 5.
O iki tane daha aldı. Oraya al, oraya al. Maşallah.
Güven Turgaz teknesinde. Balıklarımız çifter çifter geliyor. Sende nasıl gidiyor abi durumlar?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün epey bir balık avlıyoruz. Seferihisar'a geldik. Teos'tan Güventur teknesi arkadaşımızla Mehmet Kaptan'la yola çıktık. Bizi güzel yerlere getirdi.
Azercan yardıma ihtiyaç var yalnız ha.
Uskumru, kolyoz, mercan alıyoruz. Ve daha sonra da sanırım çupra alacağımız yere de gideceğiz.
Buna bile dolaştırmış ya.
Hava harika. Bugün İzmir'de 22 derece, burada da herhalde sabahın şu anda saat 10 gibi.
Şuraya bakar mısın ya? Ya nasıl dolanıyor bunlar ya?
Yani 19-19 derecelerde tahminen var. Velhasıl buraya gelirseniz Mehmet Kaptan'ı bulun.
He.
Güventur Turizm.
Ne yapayım oğlum, dolaştırıyor.
Ve teknemiz harika. Tekneyi şöyle bir gezdir arkadaşım, şöyle bir dolaştır. Yani 8 kişi çok rahat tekneye binebiliyor. Yazında tekne turları yapıyor. Mehmet Kaptan size biraz anlatsın teknesini. Dolaş.
Şey yap, direkt al oradan onu bir.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, teknemiz 12 kişilik bir teknedir. Biz balık avı turlarına genelde 8 kişi çıkıyoruz. Oturma düzeni grubumuz bu şekilde. Aynı şekilde diğer tarafta da var. Bu tarafa ihtiyaç duymadık bugün. Teknemizin bar kısmı. Tabii balık avı turu olduğu için biraz daha.
Ey maşallah.
Mikail'den bir balık geliyor. Ayna var mı ayna? Gel balık balık.
Küçükse çıkmazsa keseriz burayı, tamam mı?
<laughs> Gel balık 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 balık. Olursa montajı bana bırak.
En iyisi kasnak arkadaşlar. Öyle olta molta olmuyor bu işler. Bak yeni öğrendik. Ayağınızın olduğu yeri ıslatıyormuşsunuz. Böyle karışmıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, aynayı bekliyor. Evet, ayna geliyor mu?
Yok, daha gözükmedi.
Geliyor mu? Derin sudayız. Haydi bakalım.
3 tane mi? 2 tane. Oo mercan mercan, çek çek çek.
Haydi bre. Maşallah maşallah maşallah.
Oo 2 tane mercan.
Evet arkadaşlar, iki
Misinasıyla beraber geldi.
Helal sana.
tane dişi mercan.
Çift misina.
Direkt böyle içine.
Bravo bravo.
Çok büyük değil ya.
Aa geliyor geliyor geliyor. Ayna verdi.
Evet evet, ayna verdi. Mikail'den bir tane daha. Evet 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 evet, maşallah maşallah
Mercan. Patlak göz. Kaldır kaldır kaldır.
Patlak göz.
maşallah maşallah. Evet.
Bu üçüncü patlak göz. Orada var abi. Ben yem
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir uskumru aldık, mercan aldık, kolyoz aldık.
Her yere su döküyor. Bir sefer dediler ya.
Ondan sonra şimdi
Bir sene su döküyor. Her yere su döküyor.
farklı bir alana gireceğiz. Çupra bekliyoruz. Umarım çupra denk gelir. Ondan sonra deniz harika, hava sıcaklığı neredeyse 20 derece. Bakalım günün daha uzun, neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz.
Oo, güzel pal.
Oo, iki tane mi?
Evet.
İki tane geliyor arkadaşlar. Evet.
Neymiş gelen?
E maşallah, e maşallah. 3 tane, 4 tane. Ey, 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 ey. İki anos, iki mercan olsun, olsun, olsun.
O da bizim olsun.
Bak.
Onosun büyüklüğüne bak.
Oh, oh, maşallah, maşallah. Mercana bak, mercana bak. O ip de var ama balık. Al balığı önce, al balığı içeri. Al balığı içeri önce. Tamam.
Tamam bir dakika durun.
İsmail'im yakaladı mercanı, maşallah, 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 maşallah. Helal olsun koçum benim.
Evet. Bir saniye. Nerede?
Kaldır.
Kalamar.
Tamam al al al.
Aha bak nasıl su atıyor.
Ne attı?
Tamam al içeri.
Su atıyor.
Mükrep mi attı?
Gel böyle.
Dur. Tamam.
Burak, iğneyi bağla.
Burak.
Kalamar geldi, kalamar.
Burak sen
Geldi kalamar. Burak bir istediğinde aldı.
akşamı bitirdin bunu. <laughs>
Evet, günün son balığı. Yine günün son balığını görüyoruz. Son balığı ufak bir balık. Yani at onu, at, at. At geri iade, evet. Büyüsün öyle gelsin. Aferin.
Evet arkadaşlar, günü kapattık. Balıklarımızı şu anda görüyorsunuz. Soldan sağa isim sayacağım. Hazar'ın ve balıkları. Hazar ve balıkları. <laughs> Hüsnü Bey'in ve balıkları. İlk defa balığa çıkmasına rağmen gördüğünüz gibi mükemmel bir balık.
Performans sergilemiş.
10 numara. Deniz demek ki hep onu çağırıyor, gelecek. Burası kimindi?
Kim Mikail?
Oo, benle Mikail. Damadım Mikail'in şeyi gördüğünüz gibi balıkları en çok biz tuttuk sanki dermişim. <laughs> Ve Burak diğer damadım. Onun balıkları bunlar ve kalamar da var. Gördüğünüz gibi. Fevkalade. Burası Dünür'ün ve Burak'ın babası Tamer kardeşimin balıkları. Burası Sedat Bey'in, Hazarcan'ın babası Sedat Bey'in balıkları.
Hazarcan'ın babası.
Ve köşede günün fakiri <laughs> İsmail Ergün.
Ya yani <laughs> İsmail Ergün kardeşim genelde iyi balıkçıdır. İyi balıkçıdır ama bugün nasip biliyorsun bu işler. Sonuçta amaç birlikte olmak, güzelliği yaşamak.
Evet, evet.
Tabii ki.
Çok güzel.
Kaptan Mehmet Bey'e de teşekkür ederiz. Nerede kaptanımız?
Kaptanımız burada.
Nerede kaptan? Ha, kaptan arkada ya. Arkada kaptan çekiyor. Teknesi çok güzel. İnşallah devamlı geleceğiz. Evet, bugünü kapattık. Lütfen bizi takipte kalın. Beğen tuşuna basın ve lütfen abone olun. Ya, sizlerle olmak ayrı bir keyif arkadaşlar. Yani giden balık ve tekneye ve yeme ve şeye yakıta verdiğimiz paraya bakarsak çok yüksek paralar belki veriyoruz ama buradaki aldığımız keyif yüz binlere bedel. Çünkü hava bir güzel ve iyi yakaladık balık. Gördüğünüz gibi mükemmel bir balık yakaladık. Ne diyelim, başka Allah ne ister? Arkadaşlarla güzel gün geçirdik, balığımızı aldık. İnşallah bunları bir güzel yiyeceğiz. Ama yerken size göstermiyoruz, canınız çekebilir. Yapmanız gereken tek şey, geliyorsunuz burada balık avlıyorsunuz veya olduğunuz yerde. Balık avlamak zihnini boşaltıyor. Bütün gerginliğinizi alıyor. Dert, tasa hiçbir şey kalmıyor. Zaman ayırın. Kendinize zaman ayırın. Hobiniz olsun. Yani balık tutmak bana göre çok büyük bir hobi. Büyük bir zevk. Denizde olmak ayrı bir zevk. İyot, temiz deniz, kokusu, havası. Bir de hava böyle mükemmel bir durgun bir hava olursa teknede rahatsızlık duymadık, sallanmadık, rüzgar yemedik. Velhasıl. Bu arada çok yedik içtik. Normalde bu kadar yiyip içmezdik ama vallahi yedik arkadaşlar. Yani göğe rejimdeyiz ama böyle bir olunca arkadaşlarla herkes bir şeyler getirmiş. Gördüğünüz gibi belki sabah gördüğünüz şeyde. Durum böyle. Şimdi gördüğünüz gibi Seferihisar Sığacık koyuna giriyoruz.
Ondan sonra ve artık yavaş yavaş evimize gideceğiz ve evde bir duş alıp bu güzel günün yorgunluğunu atmaya çalışacağız. Yine başka bir balıkta, başka bir seferde, başka bir yerde belki. Çünkü Ege bölgesinde İzmirliyiz biz biliyorsun. İzmir'de Seferihisar, Sığacık, Foça, Çeşme, Dikili, daha adını hatırlayamadım. Birçok yer var. Urla'sı, Güzelbahçesi, Ildırı, Kuşadası. Bunlardan hangisi o an için uygunsa oraya gideceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Evet arkadaşlar, selamlar, görüşmek üzere. Bye bye.